Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böcek ve bit oluşumunu önleyecek ve içerilerindeki vitamin destekleriyle de muhteşem bir doğal sıvı gübre nasıl yapılır bunu göstereceğim. Daha önceden sizlere bitkilerde kök gelişmesini, büyümesini, uzun süre çiçeklenmesini sağlayacak muhteşem bir vitamin desteğini anlatmıştım. Bu videomda ise sizlere doğal nasıl gübre yapılır, hangi çiçeklere bu gübre verilir, ne kadar sürede verilmesi gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Kaktüs ve sukulentlerimizde muhteşem derecede bu gübre işe yarıyor arkadaşlar. Öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Milliler de dahil olmak üzere bütün kaktüs ve sukulent tarzı çiçeklerinizin hepsine güvenle verebilirsiniz. Yine bana soracağınız sorular olacak. Menekşe yetiştiriyorum, aloe veram var, orkidem var, çiçeklenen çiçeklerim var, çiçeklenmeyen yeşil çiçeklerim var. Hepsine de verebilirsiniz güvenle. Ne kadar sürede vermeniz gerekiyor? Şimdi hepsini sırayla yapacağız arkadaşlar. Öncelikle yumurta kabuklarımızla işe başlayalım. Yumurta kabuklarımızı ben çiğden biriktiriyorum. Sizler de omlet, kek yaptığınız zaman yumurta kabuklarını çöpe atmayıp bu şekilde biriktirebilirsiniz. on dakika boyunca önce haşlıyorum. Yumurta kabuğunda yüzde doksan beş oranında kalsiyum içerir. Bu yüzden on dakika haşlamak yeterli olacaktır. Evet, diğer malzemelerimize geçelim. Soğan, muz kabuğu ve yumurta. Bu üçlüyle arkadaşlar doğal sıvı gübre nasıl yapılır? Bunu şimdi size tarifini vereceğim. Bir diğer malzememiz ise bir litre ebatında bir kavanoza ihtiyacım var. Yine ben size bir litre ebatında kavanoz ölçüsünü göstereceğim ama siz yine azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Bunun kendi ayarını yine kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Soğan kabuğunda A, B, C vitaminleri, magnezyum, kalsiyum, potasyum, iyot, fosfor ve kükürt bulunmaktadır. Bir adet soğanın kabuğu da yeterli gelecektir. Muz kabuğunda ise B, C, K vitaminleri ve demir ve potasyum vardır. İsterseniz doğrayarak, isterseniz de benim gibi tüm tüm aynı şekilde soğan kabuklarının olduğu kavanozun üzerine bırakıyoruz. iki adet muz kabuğu kullandım. Şimdi on dakika boyunca da yumurta kabuklarını haşladık. Suyu normalde sıcak, çok soğuk değil ama siz soğutarak da kullanabilirsiniz. Veya da ılığın biraz sıcağı da olabilir. Bu arzunuza göre değişebilir arkadaşlar. Zamanınız varsa soğutun, soğutarak da kullanabilirsiniz. Benim zamanım yoktu. Şu anda sizin için hızlı bir şekilde süzüyorum.
Malzemelerimi hazırladım. Hunimi hazırladım. Süzgecimi hazırladım ve dikkatli bir şekilde yumurta kabuğumun suyunu kavanozumun içerisine boşaltıyorum. Yumurta kabuğunu haşlamadan da kullanabilir miyim derseniz, evet arkadaşlar, yumurta kabuğunu haşlamadan direkt suyun içerisine atarak, normal suyun içerisine kaynatmadan yumurtanın kabuğunu atarak da bekletebilirsiniz. Şu anda kürümüz hazır. Bu malzememizi iki gün boyunca karanlık ve serin yerde muhafaza ediyoruz. Evdeki besinlerimizle çok güzel bir doğal besin yaptık. Yumurta kabuğu, soğan kabuğu ve muz kabuğuyla bitkilerimiz için doğal gübre hazırladık arkadaşlar. Ayda bir defa olmak üzere bitkilerimize güvenle verebilirsiniz. Yorumlarda çok bahsedilen, çok sorulan sorular oluyor bana. Bu tür kürleri buzdolabında bekletebilir miyiz diye. Arkadaşlar buzdolabına koymayın. Buzdolabında su çok soğuyacaktır. Ve fazla soğumuş suları çiçeklerimize vermek köklerde zarara uğratır çiçeklerimizi. O yüzden normal oda ısısında beklemiş ve arıtılmış su vermeye çalışalım. Kürümüzün rengi de koyu kahverengi olacak soğandan kaynaklı. Bakın rengine. Bekledikçe bu daha da rengi koyulaşacak. Ayda bir kere normal çiçek sular gibi çiçeklerimizi suluyoruz. Saksıların altında biriken, tabağında biriken suları, fazla suları döküyoruz. Arkadaşlar kanalımın aboneliği ücretsizdir. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.